Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Deneme deposu yayınlarının logaritma ve diziler denemelerini kullanıyoruz. Deneme 4'teyiz. Vakti harcamayalım, başlayalım. Bismillah 1. Y eşittir 5 üzeri x eksi 1 olduğuna göre x değeri hangisi olarak verilebilir? Şimdi şöyle düşün. Bu x'e eşit olabilir mi? Ters mantıklı düşün. Bakalım. Eksi 1 olarak atarım. Bu 5 de bunu sırtına alır. Logaritma hamalını anlattık. 5 üzeri x eksi 1. Bak bu olabilirmiş. Tersten x'i verebilir. Peki bu x'e eşit olabilir mi? Bu yorumla iki türlü de yapabilirsin. Öyle demek de şöyle iki yolda gösterelim sana. Bu bunu sırtına alır. 5 çarpı y eşittir 5 üzeri x. İki tarafı da x'e bölersem, 5'e bölersem bu bunu götürür. Y eşittir kuvvetler farkını alırız. 5 x eksi 1 sağlar. Şöyle de yapabilirsin. Logaritmanın bilgisinden yararlanırım ben burada. Logaritmada tabanın ise çarpımı toplam diye ayırabiliyorum. Yani logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında y diye ayırabilirim. Logaritma 5 tabanında 5 1. Logaritma 5 tabanında y. Bak bu yine buna eşittir. Zaten buradakinin aynısı. 3. Dikkat edin, buraya x dersek x'e eşit ol, eşit mi onu inceliyorum. Y artı 1 eşittir 5 üzeri x. Y buradan 5 üzeri x eksi 1. Eksi 1 kuvvetli değil tabanda bu defa. Buna aldanma. Bu eşit olamaz. 1 ve 2 diyoruz. 1 Bursa. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere falan falan. Şimdi şöyle bir tanımlamaya başlayalım. Logaritma m tabanında gibi n gibi bir sayı artan ise taban birden büyük olmalı. Birden küçük olduğu zaman azalanlığa geçer. Fa x gördüğümüz her yere a yazarsak benim sayım ne çıkar? Logaritma a kök 2 tabanında 5a eksi 2. Bu 2'ymiş. Bu bunu sırtına alır. 5a eksi 2 eşittir. A kök 2'nin karesi demektir bu buraya. Hadi üşenmeyelim yazalım. Tamam. 5a eksi 2. Bunun karesi 2a kare. Hepsini bu tarafa at. 0 eşittir 2a kare eksi 5a artı 2. Çapraz çarpım ortadakini verecek şekilde düzenleyeyim bunu. Şöyle yazayım, öyle değil de. 2a'ya a diyelim. Bunu da eksi 1 eksi 2 verdim. Bak eksi 4a eksi 1a da ortayı verir. Çarpanlar düz yazılır. Yani 0 eşittir 2a eksi 1 çarpı a eksi 2. A buradan 1 bölü 2 ya da a2 olacak. Biz tabanın artan fonksiyonda birden büyük olmasını istiyorduk. A kök 2. A yerine 1 yazarsak kök 2 bölü 2 birden büyük müdür? Değildir. O zaman bu sağlamıyor. A 2 olarak bulunur. 1, 2 Denizli.
Bu bir bilgi. Bilgiyi bilemediğin halde bilemezsen soruyu çözemezsin. Fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir diyor. Arkadaşlar y eşittir x doğrusunu böyle kabaca çizeceğim. Kabaca derken zaten kaba bir fonksiyondur. Buna göre simetrikse, yani böyle ve böyle katlanmışsa bu iki fonksiyondan biri diğerinin birbirinin diyelim tersidir. Bu bunun tersi, bu da bunun tersine eşit. Şöyle diyelim. Şu fonksiyonun tersini bulalım. Ters bulunurken ne yapardık? Şöyle y, y diyelim. X'i yalnız bırakırdık. Bu bunun sırtını alır. A üzeri y eşittir 2x artı b. X'i düzenleyip yalnız bırakırsak ne olacak? A üzeri y eksi b bölü 2. Şimdi tersini düzenledik. Yani tersini bulmak için ilk hamleyi yaptık. İkinci hamleni x yerine f'in tersini yazarım. Y yerine de x yazarım. Tamam. Biri diğerinin tersine eşitti. Gx bunun f'in tersine eşittir. Yani 3 üzeri x eksi 1 bölü 2. X'in tabanı burada a, burada 3. Birbirlerine eşit olduklarına göre a'nın 3 olduğu ortaya çıkıyor. Yandaki kesirden eksi b eksi 1 ise b'nin 1. Tabandaki ikiler de birbirine eşitti zaten. Burada 3 üzeri eksi 1 bölü c'ymiş. Güzel, 2 yazmışız yanlışlıkla. Ben buradan c'nin de 2 olduğunu görüyorum. ABC toplamı zaten 6 olarak görülüyor. 3 Adana. Verilenlere göre falan falan. Şimdi ben şöyle yazsam hani bir kıl duruyor. Şu 3 tabanını da ya ona benzeteyim. Logaritma 3 tabanında 3 1'dir değil mi zaten? Değişen bir şey yok. Arada artı var. Logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 5. Toplam çarpım da yazılır ortak tabanda. Logaritma 3 tabanında 3 çarpı 5'ten 15 yazılabilir. Yani şöyle bir şey düşünebilirim. Ben şunu silip yerine şu paranteze geçmeyelim. Logaritma 3 tabanında 15 çarpı x. Şimdi bakalım bunu yukarıda bulmam lazım ki 1 bölü 2'nin herhangi bir kuvvetine ilgili yorum yapabileyim ben. Şöyle diyelim. İçler dışlar yapalım. Bak 3x ile 5'i çarptım mı 15 üzeri x çarpı 27 var eşittir 1. 15 üzeri x eşittir 1 bölü 27. 15 üzeri x 27 3'ün eksi 3. kuvveti. Şimdi ben bununla ilgili yorum yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Şöyle düşünüyorum. Bu çarpım halinde ya. Hani 3 çarpı 5, 5 çarpı 3 gibi düşün. Çarpımları yer değiştirebilir. Hani öğrencinin alıştığı hale getiriyorum. X burada başa geçti çarpan olarak. Aynı şey. Kuvvet olarak buraya geçebilir miydi? Evet. Burayı düzenliyorum. Logaritma 3 tabanında 15 üzeri x, 3 üzeri eksi 3 de eksi 3 başa düşer. Bu 1 de eksi 3 ne çarptım? Eksi 3. Yani bu alengirli işlemlerin sonucunda ben bu kuvvetin en düzenlenmiş halini bulurum? Eksi 3. Şu eksi takla attırmaya yardı tabana. Eksiden kurtulursam 1 bölü 2, 2 bölü 1'den 2 gelir. 2 üzeri 3'ten aradığım cevap da 8 olur. 4 Denizli.
A bir gerçel sayıdır. Denkleminde kökler toplamı kökler çarpımının 3 katı ise A nedir? Kökler toplamı eksi B bölü A formülünden A. Kökler çarpımı C bölü A formülünden zaten A başka sayı 1. Budur. Bunun 3 katıymış. 3 çarpı logaritma A tabanında 3. Bunu başa geri getiririm işlem kolaylığı için. Logaritma A tabanında 3'ün kübü. Bu bunu sırtına alsın. A üzeri A eşittir 3'ün kübü. Net görünüyor ki A 3'tür. Yani 5 Edirne. Evet. Bu bunu sırtına alsın. Logaritma malını anlattık. X eşittir A kare. Burada da X eşittir B küp. Şimdi iki tarafın kökünü al. A nedir buradan? X üzeri 1 bölü 2. B nedir buradan? B çarpı 3 gibi yazmışız. B küp. B nedir? X üzeri 1 bölü 3. İki tarafında 1 bölü 3. kuvvetini aldım. Şimdi dikkat et. A çarpı B diyor. Logaritma A çarpı B. Bununla bunu çarptığın zaman taban aynısı üstler toplanır. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 topladığın zaman üst payda eşitle 5 bölü 6 gelir. Yani x üzeri 5 bölü 6 x. Buradaki kuvvet aynen düşüyordu değil mi? Evet. Buradaki kuvvet takla atarak düşer başa. 6 bölü 5 çarpı olarak gelir. X tabanında x zaten 1. Cevabım 6 bölü 5. Şıklarda yok. Ondalıklı istemiş. 2 yine genişlet. 12 bölü 10'dan 1,2'ye tekabül ediyor. 6 Ceyhan. 7. Bazı sayı kümeleri verilmiş. İçlerine de sayılar yazılmış. Kaç tanesi yanlış yazılmıştır? Şimdi bakıyoruz. Logaritma A tabanında 1. Taban ne olursa olsun 1 ise sonuç 0. Bunun sonucu 0. Doğal sayıların içine yazılmış. Bu doğru. Logaritma 7 tabanında 10. Bir değeri vardır. Pozitiftir ama doğal sayı değildir. Doğal sayı tam manasıyla bir değer verir. Logaritma 3 tabanında 9. Logaritma 3 tabanında 9. 9 3'ün karesidir. 2 başa düşer. Bu 1 olduğu için 2. Ve pozitif tam sayıların içine yazılmış bu. O zaman bu doğru. Peki güzel. Logaritma 9 tabanında 3. Bak logaritma 9 yani 3'ün karesi tabanında 3. 3 buraya ne gelir? 2 ne gelir? 1 bölü 2. Bu 1 çarpıldı 1 bölü 2. Ama negatif tam sayıların içine yazılmış. Yanlış. Şimdi logaritma 5 tabanında 1 bölü 25 5'in eksi 2. kuvvetidir. 5 üzeri eksi 2 eksi 2 başa düştü. Bura 1 olduğu için eksi 2. Bu negatif tam sayıların içine yazılmış. Bu doğru. Adım adım gidelim. Logaritma 100 tabanında 1000. Bak logaritma 100 tabanında yani 10 üzeri 2 tabanında 1000 yani 10 üzeri 3. Bu 3, bu da 2 olarak bölü 2 olarak gelir. 10 tabanında 11. Bunun sonucu 3 bölü 2 rasyonel sayı mıdır? Evet rasyonel. Bu da doğrudur. Şimdi E irrasyonel midir?
Evet. Ln irrasyonel midir? Değil. Neden? Logaritma e tabanında eşittir 1 irrasyonel değildir. Şimdi bununla ilgili yorum yapalım. Şöyle temizleyelim. Logaritma kök 2 nedir? 2 üzeri 1 bölü 2. Şunu da düzenleyelim. 2 üzeri 1 bölü 3. Bu aynen düşer başa 1 bölü 3. Bu takla atarak gelir 2. Logaritma 2 tabanında 2. Bu zaten 1. 2 ile 1 bölü 3 çarptım 2 bölü 3. İrrasyonel mi? Değil. Yanlış olanlarını soruyor bak. 1 çarpı olanlar yanlıştı. 2, 3, 4 tanesinin yanlış olduğu görülüyor. Yanlış yere yazılmış. 7 Ceyhan. Şöyle yaklaşalım sorumuza. Denkleminin büyük kökü nedir? Demek birden fazla kökü var. Şu içerisini taradığım kısma ben ne diyeyim? A diyeyim. Logaritma A tabanında 81 eşittir 4. Bu bunu sırtına alır. A üzeri 4 81 ise neyin 4. kuvveti 81 olur? Yani A eksi 3 olur ya da A eşittir 3. Neye A demiştim? Ben bu morla taradığım kısmı A demiştim. Yani logaritma 5 tabanında x eksi 3'e A demiştim. O ya eksi 3 olacak. Logaritma 5 tabanında x eksi 3 ya da 3 olacak. Bu bunu sırtına alır. X eksi 3 eşittir 5'in eksi 2. Eksi 3. kuvveti 1 bölü 125. Karşıya da eksi 3 arttım. Artı 3 olarak net değerini hesaplamana gerek yok. Ya da istersen hesapla 375 376 bölü 125'tir. Burada da bu bunu sırtına alır. X eksi 3 eşittir 5'in kübünden 125. X eşittir 128. Bu 3 küsürlü bir şey. Bu 128 büyük kök 128 bulunur. 8 Edirne. Gayet basit. Bak. Dizileri birbirine eşit. AN'in kendisi dizim mantığı nedir? Bn artı C formülü. Bn'i uzatmış. Net bir şekilde diziyi bulsana. N kare eksi 4 nedir? N eksi 2 çarpı n artı 2'dir. Aşağıda da n artı 2 var. Götürdü. Bu Bn'in düzenlenmiş hali zaten buna eşitmiş. Yani n eksi 2 buna eşit. N'nin katsayıları eşit olacak. Burada n'nin katsayısı b, burada 1. Yani b eşittir 1. Sabitler de eşit olacak. C'de ne olacak? Eksi 2. 1 ile eksi 2'nin toplamından eksi 1 istenir, bulunur. 9 Bursa. Kural uyguladığın takdirde kolay soru. Diyor ki sana n yazdın ya. N 3'ün katıysa burada yaz. 3'üne bölümünden kalan 1 ise buraya. 3'üne bölümünden kalan 2 ise buraya yaz diyor kısaca. Burada diyor ki A5. 3'üne bölümünden kalan 2 o zaman burada yazarım. 5'in karesi 25 1 çıkar. 24 artı. A6'yı soruyor. 3'ün katıdır. Burada yazarım. Eksi 1'in 6. çift kuvveti yani 1. 16 3 kere 5 15 kalan 1. Burada yazarım. 16 1 daha 17. 25 32 42. Bu istenen toplam değerdir. O nedir ne?
Zor soru değil. Alışageldiğimiz Fibonacci çok kullanılır çünkü dizilerde. Burada ufak bir tık kaç taklaya getirecek durum olabilir. İlk iki terimi 1, bundan sonraki her terimi kendisinden hemen önceki iki terimin toplamına eşit olan diziye Fibonacci dizisi denir. Ve Fn ile gösterilir. Yani şöyle ilk iki terim 1 ya. Bu kendinden önce iki tane, bu kendinden önce iki tanenin toplamı, bu kendinden önce iki tanenin, bu kendinden önceki iki tanenin diye diye gidiyor. Buna göre diyor F99, F101 ve F102 bir aritmetik dizinin ardışık üç terimidir. Fibonacci sayı dizisinin 99. terimini bulalım. Dikkat et, arada 100 yok, atlama. 100, F101, F102'yi bulalım. Diyelim ki F199'un değeri A olsun. F100'ün değeri B. 101 bunların ikisinin toplamı. 102 kendinden önce ikisinin toplamı A artı 2B. Şimdi tek tek sırasına bakalım. F99 A, F101 A artı B, F102 A artı 2B. Aritmetik dizi olması için artışın aynı olması lazım. Bak bu B artmış, bu da B artmış. O zaman bu doğrudur. Aritmetik dizinin 3 terimidir. 1 olacak. 1'in olmadığı şıkları eleyerek ben başladım çözüme. Diyor ki işte bu önemli. Fn artı 1 eksi Fn genel bir gösterim var. Bu Fibonacci dizisidir diyor. Şimdi dikkat et. N yerine 1 verdiğini düşün. F2 eksi F1 Fibonacci sayı dizisinin ilk iki terimi bir dizi midir? Bak başlı başına değildir. 1 eksi 1'den 0'dır. Fibonacci dizisinin 6 tane terimi 2 basamaklıdır diyor. Şurada zaten bir kısmını yazmış ya. Gerisini de ben getireyim. Bakayım dediği doğru mu yanlış mı? 13 ile 8'in toplamı 21. 13 ile 21'in toplamı 34. 21 34 daha 55. 55 34 daha 89. 89 55 daha 130 144 gider böyle. İki basamaklı olanları soruyor. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5 tane. 6 tane diyor ama bunun da yanlış olduğunu görüyorum. Hangisi doğru? Yalnız 1. 11 Adana. Peş peşe yazarsan görürsün. Eksi 9 yaz. En küçükten başla. Eksi 49'un 7. kuvveti artı 2. Sonra eksi 48 yaz. Sonra in aşağı. Eksi 1. Şöyle çok aşağı inmeyelim. Pozitif kullanalım. Eksi 1'in 7. kuvveti artı 2. Sonra 0 yazarsan 0 artı 2. Sonra 1'in 7. kuvveti artı 2 falan. En sonda 49'un 7. kuvveti artı 2. Negatif bir sayı kuvvet tek olduğu için işaret eksi kalır. Onun için böyle parantezsiz yazdım. Hep bunlar birbirini götürür bak. Götürdü, götürdü, götürdü. Kaç tane terim var? Buna dikkat edersen 49 burada var. 49 tane de burada var. 98. Bir tane de bunu unutma. 99 tane satır var gibi düşün. Hepsi birbirini götürüyor. Şu ikiler kalıyor. Yani 99 tane 2 kalıyor toplam değer olarak. Bu da 198 cevabını veriyor. 12 Bursa. Bu deneme de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.